Yani sen şimdi benim bab... Vay be. Ama iki gündür benden çok sen Deniz'leydin ki. Ha? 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 Ha sen o sandın. Tabii. Deniz varken kim ne yapsın kartalı? Kartal kim ki? Ulan ben yirmi dört senedir bu anı bekledim. Beklediğim an bu değilmiş. Sen büyük ödülü istedin. Abortu bile çıkmadı değil mi Sezai abi? Ben çıktım. Kartal çıktı. Sen şapkadan tavşan beklerken sıçan çıktı değil mi Sezai abi?
Öyle değil Kartal.
Öyle. Öyle. Biz denizde arada çıkar dolaşırız. Kızlar hep ona bakar. Lan derim göz var, izan var. Tabii ona bakacaklar. Şu kadarcık gocunmam, şu kadarcık koymaz bana. Ama insanın annesi babası için de mi öyledir Sezai abi? Hayat çirkinler için gerçekten de çok çirkin be Sezai abi.
Bak hala abi diyorsun bu oğlum.
Oğlum yok. O yok. Oğlum yok.